Mutlu Akademi kanalından herkese sevgiler, selamlar sevgili arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda altıncı sınıf Türkçe ders kitabımızın altıncı tema öğrendiklerimizi değerlendirelim bölümündeki etkinliklerin konu anlatımını birlikte yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar buradaki etkinlikleri kendimiz yapıyoruz. Varsa hatalarımız değerlendirme aşamasında videomuzdan faydalanabiliriz. bir ve dördüncü soruları aşağıdaki şiire göre cevaplayınız demiş arkadaşlar. Şiirimizi okuyalım, ardından sorularımıza bakalım. Bir yer düşünüyorum. Bir yer düşünüyorum yemyeşil. Bilemem neresinde yurdun. Bir ev günlük güneşlik, çiçekler içinde memnun. Bahçe kapısına varmadan daha baygın kokusu ıhlamurun. Gölgesinde bir sıra der gibi oturun. Haydi çocuklar haydi salıncakları kurun. Başka dallarsa eğilmiş yemişlerimizden buyurun. Rüzgar esmez konuşur, uçurtmalar uçun, çamaşırlar kuruyun. Mesut olun, yaşayın, ana, baba, evlat, torun. Şair ne hayal etmektedir diye sormuş arkadaşlar. Şair bahçesinde çiçekleri, ağaçları olan, güneş gören bir ev ve bu evde mutlu yaşayan bir aile hayal etmektedir. İkinci sorumuza bakıyoruz. Şairin hayal ettiği evin bahçesinde neler bulunmaktadır diye sormuş. Evin bahçesinde çiçekler, ağaçlar, bir ağacın dalına kurulmuş salıncak, uçurulan uçurtmalar ve ıhlamurun gölgesinde oturmak için bir sıra bulunmaktadır. Üçüncü soruya baktığımızda şairin anlattığı yerde yaşıyor olsanız burayı arkadaşlarınıza nasıl anlatırdınız diye sormuş. Evet, çiçekler içinde ıhlamur kokulu bahçeli güneşli bir evdir şeklinde anlatabilirdik. Dördüncü sorumuz, baygın sözcüğü şiirde aşağıdaki anlamlarından hangisiyle kullanılmıştır? İlgili kutucuğu işaretleyiniz ve sözcüğü bu anlamıyla bir cümlede kullanınız demiş. Evet, buradaki baygın sözcüğü bayılmış, kendinden geçmiş, insanı kendinden geçirir gibi olan, yığılmış, dökülmüş. Evet, şiirde insanı kendinden geçirir gibi olan anlamında kullanılmıştır. Cümlemiz yaşadığı sevinçten baygınlık geçirdi. Evet, devam edelim arkadaşlar. Aşağıdaki ifadeler nesnel anlatımlı ise ifadelerin başına ne, öznel anlatımlı ise ö yazınız demiş arkadaşlar. Nesnel anlatım her zaman şöyle ne yapalım arkadaşlar? Nesnel anlatıma herkes tarafından herkes tarafından kabul edilen, yani ispatlanabilir özellikteki ifadeler. Öznel ise kişinin kendi görüşlerini, düşüncelerini yansıtan ifadeler olarak anlatıyorduk. Bütün gün küçücük bir odada zaman geçiriyordu. Evet, burada arkadaşlar bakın küçücük bir oda olup olmadığı ispatlanabilir mi? İspatlanabilir. O zaman bu nedir? Nesnel bir anlatımdır arkadaşlar. Ağaçtaki kuş sesleri huzur veriyordu. Burada huzur vermek kişiden kişiye değişir. Bu nedir arkadaşlar? Öznel bir anlatımdır.
Bugün saat on yedide Fransa'ya gitmek için uçağa binecek. Bu ispatlanabilir bir ifadedir, nesneldir. Çiçeklerin olmadığı yerde insanlar yaşayamaz demiş. Evet, yaşayamaz mı? Yaşayabilir belki. Bu kişinin görüşlerini ifade etmektedir, özneldir. Doğadaki dengelerin korunmasında insanlara düşen görevler bulunmaktadır. Evet, insanlara düşen görevler bulunabilir. Bu görevler ispatlanabilir. Nesnel bir cümleler e, ifadedir, anlatımdır. Resme çiçekler eklenince resim daha bir güzelleşti. Güzelleşip güzelleşmemesi kişiden kişiye değişir arkadaşlar. Öznel bir anlatım vardır. Aşağıda verilen ifadelerdeki noktalı yerlere uygun adlar yazarak ad tamlamaları oluşturunuz demiş arkadaşlar. Pelin'in kedisi sevinmekten hoşlanır. Evet, Pelin'in kedisi ad tamlaması oldu arkadaşlar. Isparta'dan aldığım gül fidanını bahçeye diktim. Gül fidanı. Biraz dinlenmek ve serinlemek için ıhlamur ağacının altına oturduk. Bina yıkıntıları arasında sessizce ağlıyordu. Evet, işaretlediklerimiz arkadaşlar nedir bunlar? Ad tamlamalarıdır arkadaşlar. Evet, iki tane adın bir araya gelmesiyle oluşuyordu arkadaşlar. Ad tamlaması. Pelin ve kedi biri addır. Pelin'in kedisi ad tamlaması olmuştur. Aşağıda verilen bilmecelerdeki sözcüklerden hangilerinin iyelik eki aldığını belirleyiniz ve bilmeceleri cevaplayınız demiş arkadaşlar. Evet, burnum kırmızı, kuyruğum yeşil. Burnum kırmızı. Burnum kimin burnu? Burnu benim. Kuyruğum benim. Evet, bu nedir? Havuçtur. İyelik eki almıştır. Bir kızım var, kat kat çeyizi var. Kızım, çeyiz, çeyizi. Lahana. Ben giderim, o gider, içimde tık tık eder. Giderim. Evet. Evet, içimde. Kimin içinde? Benim içimde. Yine bu da kalp. Gece boşum, gündüz doluyum. Boşum, doluyum. Evet, ayakkabı. Aşağıdaki ifadeleri kutucuklarda verilen sözcüklerin uygun olanlarıyla tamamlayınız demiş arkadaşlar. Gerekirse sözcüklere uygun ekler getirebilirsiniz demiş. Gürültü, gökyüzü, güneş, koku, soğuk, acı. Bir ağacın altına uzanmış, yer yer mavileşen gökyüzüne bakıyordu. Burada arkadaşlar nedir? Ee, görme ifadesi vardır arkadaşlar. Tren raylarının onarımı bittikten sonra büyük bir gürültüyle hareket etti. Gürültü neyle? İşitmeyle ilgilidir. Biber o kadar acı ki ısırınca yüzünü buruşturdu. Buradaki acılığı neyle anlıyoruz? Tatma duyu organımız ile. Bahçeye girdiğimizde burnumuzu gül kokuları dolduruyor. Koklama. Ankara'nın sert soğuğu içimi titretiyordu. Bu da dokunma, yani tenimizle ilgili değil mi? Aşağıdaki karikatürleri inceleyiniz. Bu karikatürlerin size düşündürdüklerini defterinize yazınız. Baktığımızda bir deniz Denizin içerisine atılmış atıkları görüyorsunuz arkadaşlar. Deniz kirliliğini anlatıyor. Burada dünyadaki ağaçlar ne yapılmış arkadaşlar? Kesilmiş. Evet, yağmur yerine artık ne yağıyorsa değil mi? Dünyada üzgün bir halde ağlıyor ve dünya kirletilmiş. Çevre kirliliği bize, dünyamızı ve canlılara zarar vermektedir. Bunun önüne geçmeli, doğa ve canlıları korumalıyız. Buradaki işte balıklar, canlılar burada zarar görüyor, ağaçlar zarar görüyor. Aşağıdaki soruları cevaplayınız demiş arkadaşlar. Şöyle bakalım. Bu metnin türü aşağıdakilerden hangisi olabilir diye sormuş. Sabah saatlerinde bindiğimiz denizli bembeyaz köpürten vapur düdüğünü çalarak yanaşıyor Büyükada'nın çinlerle süslü tarihi iskelesine. Marmara Denizi'ne serpiştirilmiş, serpiştirilmiş dokuz adadan en büyüğü olan bu adaya yaz gününde heyecanla ilk adımı atanlar, piknik yapmaya gelenler oluyor. Onları adadaki evinin yolunu tutanlar ve adaya gezmeye gelenler izliyor. Ben de bu kalabalığın arasına karışarak saat kulesinin olduğu meydandan geçiyorum. Bisiklet kiralayanlar buradan bisikletlerine binip ayrılıyor bizden. Burada arkadaşlar bir geziye çıkmış sanki, değil mi? Bir gezideki yaşadıklarını, gördüklerini anlatıyor. Buna gezi yazısı diyebiliriz arkadaşlar. Cevabımız A seçeneği olacaktır. Bir şehrin beş günlük hava tahmin raporu aşağıda tabloda verilmiştir. İşte tarih cumartesi, pazar, pazartesi, salı, çarşamba, hava olayları en düşük, en yüksek, işte rüzgarlı, karlı, karlı, bulutlu, parçalı bulutlu. Tabloya göre aşağıdaki yorumlardan hangisi yanlıştır demiş. Pazar, salı ve çarşamba günleri en yüksek sıcaklıklar eşittir. Bakalım pazar, salı, çarşamba. Pazar, salı, çarşamba. Pazar, salı, çarşamba bir, bir, bir eşittir. Bu doğrudur arkadaşlar. Salı ve çarşamba günleri hava parçalı bulutludur. Salı, çarşamba hava parçalı bulutludur. Doğrudur. Cumartesi ve çarşamba günleri en düşük sıcaklıklar eşittir. Cumartesi, çarşamba en düşük on iki, on iki. Evet, bu da eşittir arkadaşlar. Pazar sıcaklığın en düşük olduğu gündür demiş. Pazar sıcaklığın en düşük olduğu gündür demiş. Sıcaklığın en düşük olduğu gün arkadaşlar on iki ile, evet on iki ile cumartesidir. Bu ifade yanlıştır. O zaman cevabımız D seçeneği. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde iyelik eki kullanılmamıştır demiş arkadaşlar. Şöyle baktığımızda bu kitapta hayat öykümü kaleme alacağım. Evet, kaleme alacağım. Kim ben? İyelik eki kullanmış. Ölümsüz Aile romanı kütüphanenizde olması gereken bir kitaptadır. Kimin kitabı sizin? Evet, iyelik eki almış. Kurutulmuş çiçekler ona geçmişi hatırlatıyordu. Burada yok gibi arkadaşlar. Bakalım. Keşke evimizde, kimin evi? Bizim evimiz kullanılmış. O zaman C seçeneğini işaretleyebilirim. Bu dizelerde altı çizili ifadelerden hangileri sıfat tamlamasıdır diye sormuş arkadaşlar. Ormanın var, pınarın var, taşın var. Dört mevsimde bulut saçlı başın var. Evet, dört mevsim, dört mevsim. Evet, e, burada ne var arkadaşlar? Bakın dört mevsimde Bir e, sıfat var arkadaşlar, sayı sıfatı. Bulut saçlı başın, bulut saçlı baş yine sıfat. Bir mangal sayı sıfatı. Göklerin derinliği. Evet, burada arkadaşlar göklerin derinliği ad tamlaması. Gök ve derinlik e, nedir? E, isimdir. İkisi de addır. Onun için ad tamlaması. bir, iki, üç cevabımız ne olacak? D seçeneği olacak. Şöyle de işaretleyelim. Evet, beş numaralı sorudayız. Numaralanmış cümlelerden anlatım, anlamlı bir fıkra oluşturulduğunda doğru sıralama aşağıdakilerden hangisi olur? Bir gün çiftliklerinde otururken babasına elbette edemeyiz oğlum çünkü o ağaç armut ağacı dedi. Ziraat Fakültesinden yüksek lisans diplomasını yeni almıştı. Ne kadar modası geçmiş yöntemlerle çalışıyorsun babacığım. Babası kabul etti. Eğer böyle ee, eğer böyle devam ederseniz örneğin şu ağaçtan yılda on kilo bile elma elde edemezsiniz dedi demiş arkadaşlar. Şöyle baktığımızda Ziraat Fakültesinden yüksek lisans diplomasını yeni almıştı. Sanki bu cümlenin ilk fıkranın ilk başlangıcı olabilir. üç numara bakalım. A, B, C ve evet D de yok. D'yi eledim arkadaşlar. Sonrasında ne olabilir? Evet, Ziraat Fakültesinden yüksek lisans diplomasını yeni almıştı. Bir gün çiftlerinde otururken babasına babasına ne dedi? Babasına ne kadar modası geçmiş yöntemler çalışıyoruz babacığım. Evet, bir, dört ile devam ediyoruz. bir, dört, evet üç, bir, dört, üç, A gitti. C var, devam ediyoruz. Evet, sonrasında arkadaşlar ne diyor? Eğer böyle devam ederseniz örneğin şu ağaçtan yılda on iki tane, evet dört ile devam ediyoruz. beş, altı ile devam ediyoruz. Evet, cevabımız C seçeneği çıkmış oldu arkadaşlar. Altıncı sorudayız. Aşağıdaki ifadelerden hangisi çevre bilinci nasıl oluşur sorusuna cevap olabilir? İnsanlar atıklardan neler yapılabileceği, geri dönüşüm fikirleri nasıl üretebileceği ve bu fikirlerden geri dönüşüm projelerinin nasıl yapılacağı konusunda bilgilendirilmelidir. Çevre bilinci nasıl oluşur cevabı olabilir. Evet, çevre insanların ve diğer canlıların yaşamları boyunca ilişkilerin sürekli ve alışverişli etkileşiminde bunların fiziki, biyolojik, sosyal, ekonomik ve doğal bir ortamdır demiş. Burada arkadaşlar sanki çevreyi anlatmış gibi çevre nedir cevabı. Havanın, suyun ve toprağın kirli olması insanlar başta olmak üzere tüm canlıların zarar görmesi demektir. İnsanlar bu çevre kirliliğinin ve sebep olduğu olumsuzlukların en aza indirilmesinde önemli bir role sahiptir. Burada da çevre kirliliğinin önlemesiyle ilgili. Çevre kirliliğine sebep olan en önemli unsurlardan birisi çöp sorunudur. Ülkemizde her yıl bu da çöp sorunu nedir gibi veya çevre sorunu, o zaman cevabımız A seçeneği olacak arkadaşlar. Çevre bilinci nasıl oluşur sorunun cevabı A seçeneği olacaktır. Yedinci ve son sorumuzdayız arkadaşlar. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez demiş. Göl yüzeyinde her esintiyle dans eden beyaz nilüferlerdeki ilk burada görmüştüm. İlk çadırımı kurmuştum gölün kıyısına. İlk yalnız gecemi geçirmiştim kamp ateşinin başında. Sabah sıcacık köy ekmeğine katık etmek için köylerden beyaz peynir ve yaban çileği reçeli almıştım. Tatlı suya dalıp akvaryum gibi temiz sularını, balıklarını izlemiştim. Abant'ın demiş arkadaşlar. Hangisi söylenemez demişti. Birinci cümlede kileş, kişileş, Kişileştirmeden yararlanılmıştır diyor. Bakın göl yüzeyinde her esintide dans eden beyaz nilüfer. Beyaz nilüferlerin dans etmesi kişileştirme yapılmış. Doğru. İkinci cümlede karşılaştırma yapılmıştır diyor. İlk yalnız gecemi geçirmiştim kamp ateşinin başında. Burada bir karşılaştırma yok. Söylenemez. Üçüncü cümlede amaç sonuç ilişkisi vardır. Sabah sıcak köy ekmeğine katık etmek için amacıyla, evet amaç sonuç var. Dördüncü cümlede benzetme yapılmıştır diyor. Tatlı suya dalıp akvaryum gibi gibi varsa zaten genellikle benzetme vardır diyoruz. Bu da vardır. O zaman hangisi söylenemez? B seçeneği ikinci cümlede karşılaştırma yapılmıştır. Söylenemez diyoruz. Evet arkadaşlar, altıncı sınıf Türkçe ders kitabı altıncı tema değerlendirme sorularını bu videomuz ile paylaşmış olduk. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.